KitapAndKitap takipçileri, bugün size tanıtmak istediğim çok sevimli 3 kitap, bir de Kırmızı Gemim 4. kitabımız. 4 kitaplık bir bizim oluşturduğumuz bir set. Aslında üçü ayrı bir set. Bir Kırmızı Gemim de ayrı bir set. Bunları kısaca size tanıtacağım. Çünkü bunlar özellikle 36 ay grubuna hitap eden, 36 ay grubuna 3 yaşın üzerine annelerin, babaların okuyabileceği, abilerin, ablaların okuyabileceği güzel masallar var. Neler var? Hemen bir tanesiyle masalcı kızımızla başlayalım. Masalcı kızımız üzgün. Neden üzgün? Çünkü onun bir sıkıntısı var ve ona yardım edecek dostları var. Dostları ona yardım edecekler. Anlatmıyoruz çünkü hikayeyi okuyunca çok seveceksiniz. Değer ve davranış içeriyor hikayelerimiz. Hikayenin en güzel özelliği iki sayfaya birden resmedilmiş olması resimlerin. Bizim hani anaokulu öğretmenleri için daha çok kullandığımız geniş ekran tabiri. Okuduğunuzda çocuk bunların hikayeler, resimlerine bakıp hikayeyi tahmin edebilir okumadan önce. Okuduğunuzda oradaki davranış pekişmesi için harika resimler. Bunlar evalarla kesilerek resmedilmiş ve fotoğraflanmış. Fakat eva değil, kaliteli bir baskı. Renkleri ne kadar çok güzel. Bu kitapların artı bir özelliği de şu. Siz evde çocuğunuzla birlikte buradaki evalar, yani keçe diyoruz biz, keçelerden benzer karakterleri siz de oluşturabilirsiniz evde. Çok özel, çok güzel karakterler var. Hatta oluşturup KitapAndKitap'la paylaşırsanız biz de onları paylaşırız Facebook sayfamızda. Çok güzeller, çok harika. 32 sayfalık bir öykü kitabımız Masalcı Kızımız. Bununla birlikte yine bu gruba yine büsbüyük boy diyebileceğimiz Masalcı Kız gibi Küçük Dilli Karınca Yiyen hikayemiz var. Küçük Dilli Karınca Yiyen de farklılıkların güzelliğini anlatan harika bir hikaye. Yaratılıştan farklı olan bir karınca yiyenimiz var. Karınca yiyenin dili küçük. Hatta üzülüyor buna ama devamını anlatmayalım. Siz okuyun. Beraberce yine aynı şekilde evde harika etkinlikler yapabileceğiniz çok özel bir kitabımız Küçük Dilli Karınca Yiyen. Bunlar yurt dışı menşeli kitaplar. İçerikleri bakılmış ve bizim değerlerimize uygun halde ise ona göre basılmış kitaplar. Tavsiye ederiz. Çok güzel. Üçüncü kitabımız da Üç Kedicik ile Bir Ejderha. 3x3 Çağdaş İllüstrasyon Dergisi Altın Madalya ödüllü bir kitap. Çok beğenilmiş. Burada da yine hasır kullanılmış, keçeler kullanılmış, efendim ipler kullanılmış resmedilirken ama dediğim gibi kağıt bunlar. Fotoğraflar o kadar kaliteli ki bazı dostlar bunları kitabı hasırdan veya keçeden zannetmişler. Bize soruyorlar. Dediğimiz gibi bunları evde canlandırabilirsiniz. Üç kitabımızın da hikayeleri değer ve davranış kazandırıyor. Gelelim Kırmızı Gemim neden gitti?
Kırmızı Gemim Neden Gitti? Esin Bacacı Taner hanımefendinin yazdığı çok güzel bir hikaye. Yeğen için yazmış bu hikayeyi ve çocukların dünyasını anlatan harika bir hikayemiz var burada. Bu da yine resimlemesi farklı bir tarz. Sulu boya tarzıyla zannedersem resimlenmiş ve fotoğraf tekniği farklı, resim tekniği farklı olduğu için de çocukların hayal gücüne çok güzel etkileri olan, çok güzel katkıları olan bir eser. Bu eserimizde 36 sayfa çok güzel bir eserimiz. Tavsiye ediyoruz dostlarımıza. 3 yaş, 4 yaş, 5 yaş gruplar için, hatta 1. sınıflar için bile bu hikayeleri öneririz.